Allah bulduruyor bak. Bravo kedi, bravo bak. Kayıp kedi geldi bak. Şu evi buldu sonunda. Bak 5 gün oldu gene kayıptı. Bravo, bu sefer evden çıkarmak yok kedi bak. Bravo, sen dışarıda yapamıyorsun. Dışarıda çıkmak istiyorsun. O zaman seni kısırlaştıracağız kedi. Bravo bak. Bravo kedi, bravo. Aynen. Sen de hamile kaldıysan da. İyi o zaman. Onu da doğurduktan sonra gene veterinere veririz. Diğer kedi gibi bakar. Oldu mu kedi? Parasıyla baktırırız. Sen zaten bakalım hamileysen de yavrularına bakabileceğim bakalım. Sen 5 gün boyunca kesin sen ilişkiye girmişsindir. Bravo kedi. Ama bravo bak, kaçıncıya evi buldun bak. Artık bir daha evden çıkmak yok bak. Aynen. Bravo kedi, bravo. Pis pis oh. Oh pis pis oh. Aferin. Thank you very much. Bravo bak. Sapasağlam geldin gene bak oh. Bravo pis pis bak, sapasağlam geldin bak. 5 gün olmadı da belki 5 gün oldu ama 5 günü geçmedi bak. İyi, bravo kedi bak. Bu senin üçüncü evden çıkışın. Çatı katından çıktın. İki defa. Bir de buradan çıktın. İki defa daha. Öbürkülerinde çabuk bulmuştuk. Şimdi gene kendin buldun. İkinciye eve geldin. Bundan sonra sen de kısırlaşacaksın yani. Evet, bravo kedi. Dışarıda yapamıyorsun çünkü aynen. Bravo kedi. Hamilelikte de olmuyor. Onun için bravo kedi. Aferin pis pis.